Merhabalar, teşekkür ederim.
Dediğimiz gibi olmadı.
İyi.
Bugün iş yerleri, bugün burada baktığınız zaman iş yerlerimiz düzgün bir vaziyette orada.
Tamam. Tamam, öyle bir şey varsa sıkıntı yok. Relax ya. Haber ya. Sıkıntı yok. Relax. Gel konuşuyorum seni, gel. Gel buraya gel. Makas yavaş. Gel buraya. <laughs> Buraya yani ya.
Aşağıda su altında toprak bırakmama hedefimiz var. O şekilde gidiyor Sayın.
O bir ay içinde şu şeyi
Vallahi beklentilerimiz oldukça yüksek ama bir kısmı karşılandı, bir kısmı karşılanmak üzere. Devletimiz çok büyük ve güzel bir ilçe yaptı orada bize. Ee, İnşallah yakın zamanda da taşınmayı planlıyorlar. Ama biz yukarıdaki çalışmaların tamamı bittikten sonra taşınırsak daha iyi olur düşünüyoruz halk olarak. Çünkü eksiklerimiz var. Henüz çevre düzenlemeleri falan henüz tam oturmuş değil. Yani fazla acele etmeden her şey bittikten sonra güzel bir şekilde burada hiç kimseyi bırakmayarak, yani gerek esnaf gerek vatandaş ihtiyaçlarını karşılamış olarak çıkarsak daha iyi olur. Zaten bütün bizim de beklentimiz, çalışmalarımız bu yönde. Kimseyi mağdur etmeden inşallah hep beraber yeni ilçemize çıkacağız.
Beklentilerimiz çok farklı. Bizim kaybettiklerimiz çok fazla, kay- kazanacaklarımız hiçbir şey göremiyorum ben. Şu anda kazanacaklarımız çok farklı. Binalara sıkıntı yok. Binalara söyleyecek hiçbir sözümüz yok. Yalnız yerleşik düzende, dükkan olarak yerleşim düzeninde hiçbir öngörü yok.
Aslında söyleyecek çok şey var da zor bir süreçten geçiyoruz zaten. Ee, ilçemiz komple kalkıyor. Ee, bir on yıllık bir toz duman işi oldu burada. Tabii altyapılar, üst yapılar, viyadükler, yollar, tüneller derken bayağı bir zaman halkımız bir toz çekti. Yeni yerleşim yerinin de bitmesini istiyoruz. Kesinlikle her şeyin bitmesi lazım. Altyapı olsun, üst yapı olsun, ev fiyatları belli olsun. Ondan sonra e, suyumuz denensin, kaloriferlerimiz denensin, asansörlerimiz denensin. Bütün her şeyin denenmesi lazım. Ondan sonra İnsanlara e, teslim edilmesi lazım. Artı bir de zaten mağdur olduk. Ev fiyatlarının inşallah uygun olur. E, Sayın Cumhurbaşkanımız da sürecin takipçisiyim diyor. E, bizim de ondan beklentilerimiz şu anda çok. Yani evlerimizin nasıl ki böyle yok fiyatına gittiyse e, ilçedeki evlerimizin de ona göre bir şey olmasını istiyoruz. Bizim evlerimiz şimdi iki bin on sekizde ilçe bitecek dediler. iki bin on sekizde bitseydi ilçemiz bizim alacağımız fiyat belliydi. Şimdi son bir yılda zaten enflasyon belli. Bana gidip de bugünün enflasyonunu ev verse zaten kimse alamaz burada yani. Öder. Zaten biz her şeyimizden vazgeçtik. Ölümümüzden de vazgeçtik, dirimizden de vazgeçtik. Gidiyoruz mezarlarımızın başına. Yani bekoyla açıyorlar. Atalarımızın, dedelerimizin mezarlar böyle çıkan kemiklerini sayıyoruz ya artık. Acaba bu parmağı nerede, benim eli nerede, ayağı nerede? Zaten mağdur olduk. İnsan içi acıdı. Elimizde de bir şeyimiz olmadan mağdur oldu. Dirimiz de mağdur oldu. İnşallah yani bu saatten sonra sesimiz bir yerlere ulaşır da mağduriyetimiz gider.